Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Mükemmel bir hızlı yemek kapışması ile karşınızdayız ve çok açız ve ödüllü ve cezalı.
Evet arkadaşlar, bugün köfteci Yusuf'un köftesini yiyoruz.
Aynen arkadaşlar. Bir bakalım ya. Hiç bakmadım arkadaşlar.
Aynen, daha çıkarmadık. Bir bakalım ne göndermişler bize.
Çıkartalım. Oha.
Ah, kolam düştü.
Arkadaşlar bakar mısınız şuna? Yalnız baharatlı. Niye böyle baharat var? İçinde baharat var. Çok güzel kokuyor be.
Hmm. Ama çok mis kokuyor.
Tüm ekmek biraz büyükmüş.
Mis mis mis.
Biraz büyükmüş. Bunun önceden hamburgerini yemiştik arkadaşlar.
Evet. Aynen.
Ee, bunu yememiştik.
Şimdi
Annemde tatlı olarak farklı bir şey var buranın.
ve pasta istedim.
Farklı bir şeyi.
Pasta.
Etinin neymiş anne o? Aa güzelmiş ha.
Aa.
Fırından pasta diyor.
Fırından pasta.
Fındıklı çikolatalı pastaydı herhalde.
Uuu, güle.
Güzelmiş lan. Anne bakayım ya.
Ha.
Hmm. Ama bu benim seveceğim tarz bir şey. Annem onu zor yer. Güzel.
Niye? Ben buna bayılırım. Evet, cezamız arkadaşlar, kaybeden bu yumurtayı içer.
İçiyor. Aynen. Çiğ yumurta içiyor.
Kazanan dört yüz T L parayı kazanır.
Arkadaşlar ben çok içmedim hayatımda çiğ yumurta ama e, şimdi protein ya.
Kolamı da açayım.
İyi gider. Yani yenilsem bile içebilirim diye düşünüyorum. Ben şöyle taktik yapacağım.
Köfteleri şöyle tam uca da getireyim de.
İkiye böleceğim. Hadi anne.
Ben de böleyim, dur.
Ha şöyle yaptım. Yalnız çok güzel duruyor ha.
Hı. Dur bakayım kaç köfte geldi buraya.
Tamam hazırım anne ben.
Kaç köfte oraya. Tamam.
Dur anne içeceğimi de açayım.
Ben.
Kazanan dört yüz T L'yi babamdan alıyor. Arkadaşlar yine taktiğimi yapacağım. İlk tatlıyla başlayacağım ufaktan.
Hayır, ben e, köftemi bitireceğim. üç, iki, bir başla.
üç, iki, bir başla. Hmm, tamam. Enerji geldi. Ah. Barış tutanlara selam olsun. Hmm.
Güneş tutanlar hazır olun.
Bunda parama yok ya. Rahat rahat annem izleyebiliyorum.
Hı?
Ah. Oha! Nasıl yiyorsun?
Konuşmayacağım.
İzleyenlere bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir izleyin, annem yiyor mu ya? Kenara menara mı atıyor yoksa? Aradan şöyle. Bu kadar ünlü olamaz.
İzlesin ya, izlesin ya.
Yuh.
Orçun.
Ah. Ah.
Hmm.
Annem bu tatlıyı yemez.
Görürsün.
Hmm. Hmm.
Hadi günü.
Hmm. Tatlıyı buldum. Oh. Kolayla yumuşatıyorum arkadaşlar. Ne söyledim?
Gitmiyor. Ya.
Aa.
Arkadaşlar pastası.
Aha, ya Allah. Bitirdim. Bitirdim. Anne sonunda niye pes eder gibi yaptın ya?
Pes etmedim ya. Pasta tiramisu gibi akışkan değilmiş arkadaşlar ya.
Bir bakayım mı ya? Çok merak ettim. Oha sertmiş lan. Baksana.
Çatala gelmiyor.
Hmm.
Zorladı beni ya. Ne güzel kazanacaktım ya.
Yalnız bunu yemesi biraz zormuş hakikaten.
Bunu yemesi zahmetli ya. Çok vaktimi aldı ya.
Benimki gitti de.
Hayır kocaman ekmeği yedim. Bunu nasıl yiyemedim ya?
Anne ben olsam elime alır yerdim onu.
Neyi?
Pastayı valla. Eline alıp yeseydin kolayla.
Çatala gelmedi. Sıkıntı oldu ya.
Arkadaşlar annem bugün amatörlüğünden kaybetti bence. Hapur hupur hupur. Değil mi?
Aa, doğru diyorsun.
Bak.
Isıra ısıra yiyecektim ben onu.
Çatalla uğraşıyor. Ham ham. Bak ben bunu şu an tek lokmada ağzıma atabilirim yani ama atmayacağım. Ya. Hem dört yüz T L'den oldum. Alayım ödülümü ben. Ödülümü alabilir miyim?
Ya ben hem paradan oldum hem de ceza mı yiyeceğim şimdi?
Ödülü dört yüzü alayım şimdi hemen. Dın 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 dın. dört yüz T L ödül. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben yerken, köfteyi yerken yani tatlıya daha geçmeden önce dedim ki bugün yumurtayı büyük ihtimal içeceğim. Öyle hissettim. Çünkü annem çok iyi gidiyordu.
Ya ben çok güzel gidiyordum ya.
Ama sonda ne olduysa ben yani ekmeğimi bitirdiğim an tatlı da bitti anında.
Ya keşke akışkan bir tatlı söyleseydik ya. Bu beni çok zorladı ya.
Ekmek kadayıfı alabilirdim. Ama eline alıp yerdin anne bence. Yeme, yerdin yani. Ben olsam yerdim.
Ne bileyim öyle daha zor olur diyorum. Kolay oluyor.
Arkadaşlar söyle, annem kolayımızı alıyor direkt içiyor. Ben şimdi baktım arkadaşlar gitmiyor ya.
Köfteye öyle bir zorlamışım ki şu an midem var ya çatlamak üzere.
Diyelim ki gitmiyor. Ağzım çok yoruldu çiğnemekten ya. Bir yudum kola alıyorum ama kola yutmuyorum. O yumuşatıyor. Yumurta içme. Haydi bakalım. Hepsini tekte.
Tek de mi?
Vallahi ben eğer kaybetseydim ben hissettim çünkü kaybedeceğim hissettim. Ya bunu böyle içince proteini geliyor değil mi aynı şekilde?
Karıştırsak mı şöyle bir ya? Gelir tabii.
E bunu ben böyle içeyim arkadaşlar.
Ali iç Barış ne olursun iç ya.
Vallahi. Hayır ne, ne alaka?
İç ya ne olursun Barış.
Sen, sen iç ben sonra denerim.
Ödül olur sana.
Ne alakası var anne ya? Arkadaşlar protein ihtiyacımı karşılamam için şimdi
Karıştırıp içeceğim ben. <laughs> Karışık yok. Şunu da şöyle bir karıştırayım.
karıştırma anne. Öylece iç.
Yok öyle içemem.
Sarısı böyle hop diye geçsin.
Yok. O beyazı sonradan ağzıma kalır.
Anne sen böyle yapınca içemiyorsun işte.
Görürsün sen. Şimdi
Bir şey diyeceğim, içilir aslında anne, bu o kadar zor bir ceza değil ya.
üç, iki, bir. Bir fondikte yapacağım arkadaşlar.
Benim dayım bunun üstüne pul biber atıp içiyordu yani.
Aa, pul biberli daha güzel olur ya.
Yok böyle bir dene de. Tek de tek de tek. Anne öyle içemezsin ki ya. Tek tek aç ağzını iyice. Tek de tek de. Helal olsun lan. Anne yutarsan helal olsun. Oha yuttun mu?
Yuttum midem bulanıyor ama.
Anne.
altı gram protein. <laughs> Bu bir şey diyeceğim, ben içemezsin dedim ama. Ben de içermişim ama. İçer miydim ben?
Bütün yumurtanın tadı şu an ağzımda.
Neyse olsun. Güzel bir ceza oldu.
Eh.
Anne bak. Kek arkadaşlar, annem kek yemektense yumurta yemeyi tercih etti. Anne ağzına keki tek de atsaydın.
Keşke yumurta gibi akışkan bir şey olsaydı ya. Yumurta aktı gitti ya.
Sen bilirsin. Her şeyin bir dezavantajı var arkadaşlar. Ama helal olsun anne, tebrik ederim. Gerçekten.
Vallahi ben ben olalı hayatım boyunca ilk kez çiğ yumurta içmişim arkadaşlar.
Cezasını çok iyi yaptı. Arkadaşlar cezasını mükemmel yaptı bence.
Vallahi iyi yaptım. Bu ceza için de arkadaşlar bir like bekliyorum kendime.
<laughs> Luck. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mükemmel buz değme kapışması oldu. Ne yiyelim bir sonraki videoda? Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, köfteci Yusuf'u yine yiyelim. <laughs> Köfteci Yusuf yedi, yediniz de ki.
Niye köfte yiyoruz anne? Başka bir şey yiyelim. <laughs> Aynen.
Başka şey mi yiyelim?
İstediğiniz şeyleri yazın yoruma. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ve arkadaşlar bu arada şapkayı da inşallah saçımdan e, kafamdan çıkaracağım. Saçlarım uzamaya başladı. E, az kaldı ya. Bayağıdır şapkalı video çekiyoruz. İnşallah çıkaracağım.
Bu yumurta beni bir hoş etti Barış. Su içmem lazım.
Ve bye bye.